Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şu an <clears throat> araç kullanıyorum. <coughs> Ay, öksürük tuttu. Araç kullanırken size pek bakamayabilirim. Kusura bakmayın lütfen. Evet, şimdi bir önceki story'de izlemişsiniz diye umut ediyorum. Lütfen izleyin onu da. <laughs> Şimdi hediye falan muhabbeti olmuştu. Fakat dün fırtınadan dolayı gidip de alamadım. Yani riske girmek istemedim fırtınadayken. O yüzden şimdi Optimum AVM'ye gidiyorum. Orada birçok outlet mağazası var. O bakımdan iyi olacak. Bir de bir yani aklımda kaldı, bir kamera fiyatlarına falan bakacağım. Bir de böyle bir elde tutulan bir tripod arıyorum. Xiaomi'nin aslında beğendim, bir ona bakmayı planlıyorum. Yani ama bütçem çok kısıtlı açıkçası. Öyle yani bakacağım. Uygun bir şey görür bulursam hemen alacağım arkadaşlar. Onun dışında hediyeler işte bakacağım. Hediyeleri umarım oradan artık bulabilirim. Yani bulamazsam yandım yani, bittim yani. Bir şekilde ayarlamam lazım. Onun dışında arkadaşlar biraz size böyle mağazaları gösteririm. Ara ara çeker baktıklarıma, aldıklarıma işte gösteririm onları da. Size AVM'de görüşürüz. İyi bakın kendinize. Arkadaşlar yandım. Burada da hiçbir şey bulamıyorum. Yani ürünler bitmiş. Çünkü yeni fiyatlar gelecek. O yüzden bence mal getirmiyorlar. Neyse, bakınıyorum biraz daha. Aa, şunun tatlılığına bakın. Bayıldım. Fiyatı 14.000. Ne kadar değişik. <laughs> Süper.
Arkadaşlar, Media Market'ten ne aldım bilin bakalım. Kendime hediye aldım ve evde göstereceğim size. Merhaba. Arkadaşlar eve geldim. Aslında biliyorsunuz hediye almaktı niyetim ama <laughs> kendime hediye aldım. Tabii ki de yine hediyelerimi aldım arkadaşlar. Karaca'dan aldım. Onları da size göstereceğim ama önce aldığım ürünü size göstermek istiyorum. Size bir önceki videoda da bahsetmiştim. Yani YouTube'dan beni soğutan telefonda çekim yapmaktı. Telefonun kalitesinden, çünkü ışığından hep böyle bir sıkıntı geliyordu ama bütçem belli bir yere kadardı. O yüzden bu Sony'nin, işte Canon'un o istediğim makinelerini alabilmem için 8.000 lira gibi bir fiyat ödemesi yapmam gerekiyordu. Onları da yapamadığım için uzun zamandır böyle birçok influencer'da da görüyordum. Özellikle influencer değil de YouTuber'larda görüyordum. Bu Osmo'nun Pocket serisinden aldım arkadaşlar. Şöyle bakayım, görebiliyor musunuz? Evet. Pocket serisinden aldım. Ya bu çok kullanışlı, bir el kadar bir ürün çünkü. Hem de depolamayı isterseniz telefonunuza yapabiliyorsunuz. Arzu ederseniz bilgisayara yapabiliyorsunuz. Telefonunuzu tripod olarak kullanabiliyorsunuz. Ve en güzel özelliklerinden bir tanesi şu arkadaşlar. Siz kafanızı çevirdiğinizde kamera o yöne doğru gidiyor. Bu da çok muazzam bir şey. Hatta bana Media Market'teki adam şöyle bir şey söyledi. Sony'nin benim orada bana uygun fiyatlı olan bir Sony vardı. 2500, 2700 mü hatta 800 mü neydi? Bana dedi ki bu cihaz dedi o cihazdan çok daha iyi dedi. Ki bunun fiyatı daha uygundu ondan. Neyse aldık. İnşallah bizi pişman etmez ama çok güzel. Küçük olması çok güzel. Taşınabilir olması çok güzel. Ya bildiğiniz cep boyutu gibi bir şey yani. Öyle söyleyeyim. Şimdi beraberce açalım. Size de göstereyim hem de. Ay çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım. Nereden de açılıyor arkadaş? Nasıl bir paket yapmışlar ya? Bu arada şey derseniz eğer hani bu ürünün markası nedir ben bilmiyorum falan. Şöyle söyleyeyim. Bu ürünü, yani bu özellikteki olan ürünü üreten firma bu. Bunun muadilleri belki vardır ama ben daha hiç denk gelmedim. Şöyle bakın, application'ları falan var. Application'larını yükleyeceğiz daha. Bir de bununla o öteki aldığım hediyeleri de bununla çekeriz şarjı varsa. Hem de test edip onaylamış oluruz.
Evet, bakıyorum başka bir şey var mıymış içinde. Bir saniye. Bir de şöyle bir kitapçığı var. Çok güzel. Böyle bir paketlemesi de var arkadaşlar. O çok iyi oldu. Çünkü bakın böyle bir çantası çok güzel. Çünkü ben adama sordum bunun böyle bir paket şeyi var mı diye. Dedi ki aksesuarları gelmiyor dedi bize dedi. Ama şöyle bir paketlemesi varmış. Çok iyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir elim kadar bile değil arkadaşlar. İnanılmaz bir şey. Bunu şimdi çözüp ayarlayıp nasıl çalıştığına bakacağız. Hatta devamını bununla çekerim. Hello. Merhaba. Şu an deneme yapıyorum. Deneme 1 2 1 2. Arkadaşlar ya bu bayağı güzel bir şeymiş ya. Sevdim. Evet arkadaşlar. Osmo Pocket'ımla çekimimi yapıyorum. <laughs> Çok heyecanlandım. Evet, gerçekten kamera bu arada güzel. Yani benim işimi çok güzel görecek bir kamera. Daha üst boyutlara gerek yok. Onu anladım. İyi ki de almışım diyorum. Hatta siz de eğer böyle YouTube gibi videolar çekmek istiyorsanız gidin bunu alın. Diğerlerine hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Her şeyinizi çözüyor bu makine. Ve çekimi de çok güzel. İnanılmaz güzel ayarları da var. Yani bayağı hoşuma gitti. Hatta şu an normalde biz telefonla ön kameraları kullanarak yapıyoruz çekimleri. Fakat bu yüzden kameralar çok, yani telefonların ön kameraları çok yetersiz kalıyor. Bu o sorunu ortadan kaldıracak arkadaşlar. Şimdi size bahsetmiştim. Hediyeler aldım. Onları size göstermek istiyorum. Bakalım sizler beğenecek misiniz? Hediye paketlerini aldım ben. Ben kendim yapacağım hediye paketlerini. Neden derseniz eğer. Şimdi eşime de göstermek istiyorum aldıklarımı. Bir de kime hangisi gidecek emin değilim. Bakalım hangisi hangisine gidecek. Akşam bunlara karar vereceğiz. Şimdi bir tane, bu arada aldıklarımın hepsi Karaca.
Ya bunu çok beğendim. Şimdi bu set, bakar mısınız şunun tatlılığına? Yani fincanın yani görüntüsü çok hoşuma gitti arkadaşlar. Yani buna bayıldım. Eğer siz de beğenmiş olursanız ben Karaca'nın linkini, bu ürünlerin linkini bırakmaya çalışacağım bulabilirsem. Şimdi bunun bir paketinin içinde iki tane var. Ben bir paket daha aldım arkadaşlar. Yani ay, tak şey yapamadım. Eğer şey olursa diye belki dedik ki eşimle şey yaparız. Hani yani iki birisine veririz, iki birisine veririz gibilerinden. Bakacağız, onu akşam konuşacağız detaylı. Şimdi bir tane paket bu. Diğerini açmıyorum. Diğeri de aynı çünkü. Şimdi bir diğer, ben bu takıma aşık oldum arkadaşlar. Aşık oldum yani. Net söylüyorum size. Kendime de alabilirim belki ilerleyen zamanlarda. Bilmiyorum ama bittim. Ya şu fincanın güzelliğine bakar mısınız? Ya şuradaki işlemelere ve şimdi şöyle altlarda desen renkleri biraz farklı arkadaşlar. Bayıldım. Zaten ya çok otantik, ben bu tarz şeyleri çok severim. Devran, 6 kişilik Karaca Devran arkadaşlar. İsmi bu arkadaşın. Ben yani çok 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 beğendim. Bu kahve fincanı veya espresso fincanı olarak geçiyor. Diğeri sütlü kahve yapabilirsiniz onunla. Diğerinde sütlü kahve veya yani açıkçası şey seviyorsanız double Türk kahvesi diğer fincanda onun için uygun arkadaşlar. Yine bir de dedim ya, diğeri de aynı takım. Şunu da şöyle koyayım. Bir de şey aldım arkadaşlar. Ha, bunları nasıl açacağım bilmiyorum. Benim bu Antep'e gideceğim arkadaşım böyle Christmas şeylerini aşırı beğeniyor. Böyle şuralara bir yere resimlerini bulup koyacağım. Çünkü açamıyorum şu an. Uçakta gideceğimiz için bu bubble'lara zarar vermek istemiyorum açıkçası. Onlarla beraber götüreceğim. Ama böyle şey, yani baharatlık, şekerlik ama işte biri böyle Noel babalı. Anlayacağınız hediyelerimi de aldım. Bir tek eşimin annesi yani kayınvalideme bir kettle baktım. Ama kettle'lar kafayı yemiş durumda. Yani inanılmaz pahalanmışlar. Aslında kettle değil. Yani çaydanlık arıyorum. Yani çay yapma makinesi arıyorum. Kettle gibi olanlardan. Ben zamanında Arçelik'ten almıştım ama ben çok uygun fiyattı yani benim aldığım zamanlar. Şimdi yani kafayı yemişler yani, bilmiyorum neden böyle. O yüzden Yani şimdi çaydanlık olayını belki sipariş veririz internetten, oraya gider. Veya da bu kutulardan bir tanesini daha eşime vereceğim. Yani eşimin annesine vereceğim. Bilmiyorum. Çünkü yani elim boş gitmek istemiyorum. Bazen böyle bir çok uzun süre sabit durunca takılıyor. <laughs> Bilmiyorum, neyse alışacağız. Bakalım ne olacak. Sadece bir hafıza kartı almam gerekiyormuş içine. Onu bana çocuk söylemeyi unuttu herhalde. Keşke söyleseydi. Şimdi bugün yarın nereden alırım bilmiyorum. Buralarda böyle bir hafıza kartı satan... Gerçi Turkcell var şurada. Belki Turkcell'den alırım. Her neyse bilmiyorum. Bakacağız yani. Ama ben bu Osmo'dan yani çok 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 memnun kaldım. Böyle bir arayışınız varsa bence bu Osmo'nun linkini de ben aşağı bırakacağım. Bu kameranın linkini. Oradan bakabilirsiniz. Bu aldıklarımın da linkini bırakmayı planlıyorum. Bulabilirsem arkadaşlar. Bugün şimdi aslında benim yapmam gereken ne var biliyor musunuz? Valiz hazırlamak. Onu da bu videoya koysam mı diye düşünüyorum bir yandan <laughs> bir yandan. Şimdi şöyle arkadaşlar bir durum var. Ya bu aralar pandemiden midir nedir hiçbir fikrim yok. Kombin yapamıyorum ya. Yani böyle giyinmek istemiyorum yani. Şimdi bir kombin, yani valiz hazırlamak için bir kombin oluşturmam lazım. Toplam 5-6 tane falan. Onu oluşturabilirsem bayağı işim kolaylaşacak. Ama o kısmı bu videoya eklesem mi eklemesem mi onda böyle biraz şey kaldım yani, tereddütte kaldım. Ne yapsam diye düşünüyorum. Yatak odam da çok dağınık ya. Sizi oraya götürsem. Dur bir bakayım, biraz çekeyim. Olmadı veda konuşması yaparım. Burada ışık biraz maalesef tersten vurduğu için çok kötü ama ben şöyle bir göz ucuyla size bir şeyler göstereceğim. Şimdi bir tane şu Uterqui'den aldığım şu ürün. Ya ben bu ürünü çok seviyorum. Ama rengi gözükmüyor. Ha şöyle göstereyim. Çok güzel. Bunu alacağım yanıma. Şimdi bunun altına yüksek bel pantolon alacağım arkadaşlar. Krem rengi almayı düşünüyorum. Siyah almayacağım. Tamam. Bu ikisini şimdi size göstereceğim. En son yaptığım kombinleri göstereceğim size arkadaşlar. Çünkü şimdi şöyle bir durum var. Maalesef Adana hava yani bayağı gündüzleri sıcak, akşamları soğuk arkadaşlar. O yüzden sıkıntı. Şimdi bir tane tişört alacağım. Yani basic bir tişört alacağım. İki tane. Bir tane şöyle desenli, bir tane beyaz alacağım.
Ve bunların üstüne ceket alacağım. Her zaman da yedekli giderim. Bir tane de şu bluzumu alacağım. Yani tam oranın havası için bunlar. Şimdi giderken tight giymeyi planlıyorum ve tight'ımın üzerine bu çizgilimi giyeceğim arkadaşlar. Hatta o gün günü o şekilde geçirebilirim. Gayet iyi olacak. Bunu da kenara koyuyorum. Şimdi benim almam gereken bir tane ceket, bir tane daha pantolon, yani bir tane kot alacağım arkadaşlar. Bir tane de böyle hırka alabilirim. Bu şekilde tamamlarım. Ya ben biraz fazla almayı seven birisiyim maalesef. Çünkü yani yapamıyorum. Onlarsız yapamıyorum. Şimdi bir tane bu hırkamı alacağım. Şöyle yeşil. Bunun içine beyaz bir tişörtle bu çok güzel oluyor arkadaşlar. Bunu alacağım. Ceket bunu mu alsam? Yoksa şunu mu alsam? Yoksa bunu mu alsam? Yani pembe mi alsam? Tweed mi alsam? Kararsız kaldım. Ama belki bir pembe ceket alabilirim. Şimdi arkadaşlar size göstermek istedim. Burada bir takım var. Bir tane de beyaz, bu bununla da değiş tokuş olabilir. Bir tane siyah pantolon aldım. Bir tane de şöyle bir eşortman aldım. Birkaç tane tişört aldım her ihtimale karşı. Bir tane hırka, bir tane ceket aldım. Bunlar da zaten yolda giderken bir Converse alacağım yanıma. Bir tane de topuklu alacağım. Bir de şu kemeri aldım arkadaşlar yanıma. Şimdi takılarımı falan da ayarlayacağım. Yani böyle. Şimdi arkadaşlar yanıma bir tane sırt çantası alacağım. Bir tane de tek küçük böyle çapraz asılan bir çanta alacağım. Bunun yanı sıra tabii iç çamaşırları da oydu buydu, onları da halledeceğim. Bir de iki tane de pijama takımı alırım. Takılarımı alacağım ve böyle çok yani çok az bir makyaj malzemesi götüreceğim yanıma. Sadece günlük yapabileceğim makyaj. O kadar ki aslında bunlar bile fazla da ben yani yapamıyorum. Alıyorum yani. O yüzden şimdilik bu kadar arkadaşlar.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Size buradan veda etmek istiyorum. İnşallah buraya kadar izlemişsinizdir ve keyif almışsınızdır bu vlogtan. Çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı, bir de şöyle bir çan var, zil. Eğer siz bu videoyu beğendiyseniz bir sonrakinden haberdar olmak istiyorsanız o çana da basmayı unutmayın arkadaşlar. Kocaman öpücükler.